Anlamda P K K'nın kurulduğu tarihten itibaren seksenli yıllar boyunca Lozan'a dair P K K metinlerinde merkezi hiçbir şey bulamazsınız. Lozan bir tartışma konusu değildir. Onu geçtim.
Bir de Lozan'ın Lozan'ın şöyle bir misyonu da yok zaten.
Öcalan
Lozan işte Kürtlerin herhangi bir statüsü olmaz, Türklerin bilmem nesi olur falan. Lozan'da böyle hiçbir karakter, hiçbir hüküm, hiçbir öğe yok. Yani Lozan'da herhangi bir ulus kimliğe ilişkin bir öğe de yok. Hatta orada en fazla şu var. Yani insanların dinleri, milliyetleri üzerinde herhangi bir yasağın olmamasına ilişkin kimi noktalar var ki o bu anlamda baktığımızda gerçekten bir e, hak koruyan bir metin. Bu herhangi bir ulusun değil. Bütün ulusların hakkını koruyan bir metin tırnak içinde söyleyebiliriz bu anlamda onu, o Lozan'a.
Hı hı. Şimdi hem seksenli yıllarda hem Öcalan yakalanıp Türkiye'ye getirildikten sonra doksanlı yıllar boyunca e, örgütün söyleminin merkezinde Lozan'a dair bir tartışma yoktu. Bu ne zaman başladı? iki bin onlu yıllardan itibaren başladı. Her sene, özellikle son üç beş senedir her sene Lozan'ın yıl dönümünde Kürt siyasetinin özellikle Avrupa'daki unsurları bir Lozan tartışması, sempozyumlar, paneller, hatta bunlar Türkiye'de taşındı, Türkiye'de de yapıldı ve Lozan revize edilsin, Lozan değiştirilsin e, tarzı bir yaklaşım Kürt hareketinin söylemine yerleştirildi. Şimdi buradaki bence temel mesele şu. Lozan Antlaşması basitçe Kürt sorununa indirgenebilecek, sadece Kürt sorunu üzerinden okunabilecek bir anlaşma değil. Lozan Antlaşması yüzlerce sayfalık bir anlaşma. Lozan Antlaşması bin dokuz yüz on sekizde bu topraklara biçilen emperyalist projeyle üzerinden sadece beş sene geçtiğinde bu topraklarda ortaya çıkan yeni siyasi birim arasındaki açıyı anlatan bir anlaşma. bin dokuz yüz on sekizde İngiltere'nin kafasında bu coğrafyada yüzlerce parçaya bölünmüş bir siyasi biçim vardı. Küçücük bir İstanbul hükümeti, onun yanı sıra işte Pontus Rum Devleti, Kürdistan, Ermenistan, Kilikya, işte bir sürü şey. Şimdi Lozan, emperyalist planların boşa düşürüldüğünün bir belgesidir. Bunu çok net bir şekilde ortaya koymak lazım. Ha, bu şu anlama gelmez. Lozan işte bir takım Kemalist'in anlattığı gibi yedi düvele diz çöktürdüğümüz bir belge değildir. Bir sürü taviz verilmiştir, pazarlık yapılmıştır ama bu da çok normaldir. bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye'nin üç tane fabrikası var. Tarlayı hala öküzle sürüyorsunuz. Traktör yok. Halkın yüzde doksan beşi okuma bilmiyor, okuma yazma bilmiyor. Tamamen kır köy toplumu. Ordusunda, askerinde silah yok. yirmi yıldır sürekli savaşmış, iki yüz yıldır Osmanlı gerilemiş. Penceresi olmayan kulübelerde yaşayan, tezekle ısınmak zorunda olan, ayağında çarık olmayan bir ülkeden, halktan bahsediyoruz. Ama diz çöktürmüşsünüz emperyalizme. Bunu görmek lazım. Yedi düveli bilmem ne yendik anlamında söylemiyorum. bin dokuz yüz on sekizde burada size yaşam hakkı tanımayan İngiltere yirmi üçte kabul etmek zorunda kalmış. Ha, şunu da söyleyeceğim. Bu işte bir süredir yine bir takım tartışmalar var. Yok efendim Sovyetler bize destek vermemiş de Buhara Türkleriymiş. Hepsi palavra. bin dokuz yüz on yedi Ekim devrimi olmasaydı bin dokuz yüz on dokuz milli mücadelesi olmazdı kardeşim. Bu çok net. Sovyetler Birliği İngiltere ile, İngiltere Sovyetler Birliği ile düşman olmasaydı milli mücadele falan olmazdı. beş sene on sene sonra başlardı, o ayrı. Bir sürü örneği var. Bir, bir sürü sömürge devleti on yıl yirmi yıl sonra bir şekilde milli mücadelesini başlatıyor. Bizimkinin bu kadar erken başlamasının tek nedeni var. Ekim devrimi. Emperyalizmle Sovyetler arasındaki karşıtlık. Şimdi bu nedenle de Lozan'ı tarihsel yerine oturtmak, hele hele iki bin yirmi beş Türkiye'sinde Lozan'ı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu sırf o dönemde Kürtler kandırıldı ya da Kürtlere hakları verilmedi diye bugünün mevzu yapmak akıl işi değil. Şimdi ben bunu dediğimde ulusalcı olacağım, Kemalist olacağım vesaire ama bunu zaten Öcalan yıllardır söylüyor. Paradigmayı buradan kurmuyor. Öcalan kurmuyor ama Öcalan içeride olduğu için ve Kürt hareketi son on on beş yılda giderek daha fazla hem emperyalizmin güdümüne girdiği hem de liberalleştiği için denklemi buradan kuruyor.
Ha, en üst soyutlama düzeyinde dersiniz ki ya adamlar kandırılmış, niye bu mevzuyu tartışmaya açmasınlar? Bu mevzuyu tartışmaya açtığınız anda oturup biz iki bin yirmi beş Türkiye'sinde bin dokuz yüz yirmi dörtte yapılan bir anlaşmayı, yirmi üç yirmi dört konjonktürünün ürünü olan bir anlaşmayı yüz yıl sonra tartışmaya açarsak bu ülkedeki varlığımızı tartışmaya açmış oluruz. Üstelik bu tartışma sadece bu ülkedeki Türklere dair bir tartışma değildir. Bu ülkedeki Kürtlere dair de bir tartışmadır. Bu nedenle Lozan'ın tüm bu sürecin merkezine yerleşmesi Kürt siyaseti açısından büyük bir hata olur. Bu noktaya gelinmişken kendi kendinize bu süreci sabote etmiş olursunuz. Bakın bunu Türk milliyetçiliğinin ve ulusalcılığının hezeyanlarından bağımsız olarak söylüyorum. Türkiye'de çok büyük bir Kürt düşmanlığı var. Türkiye'de Kemalisti, ulusalcısı, cumhuriyetçisi vesairesi Kürt meselesini anlamaktan hala uzak. Hala daha bir aptallaştırma makinesi olarak Sözcü gazetesinde ve kanalında üç gündür ne kadar normal şartlarda A K P'ci olan emekli asker varsa üç gündür Kürt düşmanlığı yaptırılıyor. Hiçbir yere varamayız burada. Hiçbir yere varamayız. Fakat öte yandan Kürt siyaseti bence artık kurtulmaları bu anlamda mümkün değil. Bu emperyalizme yaslanma ve liberalizmden uzaklaşamama halini devam ettirdiği sürece onlar da ulusalcılığı tetikleyecek bir pozisyonda duruyorlar. Ya iki bin yirmi beş Türkiye'sinde ne Lozan'ı, ne alakası var? Ha, illa diyorsanız ki biz bu işleri Amerika ile İngiltere ile çözeceğiz diyorsanız, vallahi öbür tarafın eli daha güçlü, kimse kusura bakmasın. Yani iki milyonluk ordusu var, tankı var, topu var. Emperyalizmle gider, onlar anlaşır. Siz bir kez daha böyle iyot gibi açıkta kalırsınız. Emperyalizme yaslanarak kazanılmış tarihsel hiçbir başarı yoktur insanlık tarihinde. Eğer iki özne, iki kolektif kimlik, iki aktör hangimiz emperyalizm açısından daha kullanışlıyız diye bir yarışa girerse, kimse kusura bakmasın Kürt arkadaşlar açısından orayı kimin kazanacağı belli. Ordusu olan, devleti olan, yargısı olan, bürokrasisi olan orası kazanır. Ha, buradan geri dönebilirler mi? Bence geri dönemezler. Kürt siyaseti bu saatten sonra ne emperyalizm payandalığından ne liberalizmden vazgeçer. Mümkün değil. Ama karşılarındaki aktör de vazgeçmez.
İşte o yüzden zaten aslında bizim durduğumuz yerden bakıldığında bir, biz ne ulusalcıların, milliyetçilerin bu hezeyanlarına ortak oluruz ama ne de öbür taraftan Kürt siyaseti neylerse güzel eyler, kayıtsız şartsız bir destek, işte en kötü barış bilmem ne, en iyi savaştan daha iyidir falan, bu işlere girmeyiz. O işlere girmediğimiz için zaten şu an başka bir pozisyonda başka bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Bu iş Lozan tartışmasıyla olmaz. Bu iş emperyalizme yaslanarak olmaz. Emperyalizme yaslanma adına yarışarak buradan bir şey çıkmaz. Bunu söylemeye çalışıyoruz. Esas meselemiz bu. Şimdi bugün gelinen noktada taraflar çok net bir şekilde emperyalizme beni al, beni al diyorlar. Emperyalizm de zaten ben ikinizi de alırım gerekiyorsa, ikinizle de çalışırız. Sen Türkiye'de silah bırak ama bunun karşılığında ben de Türkiye'deki adamlarıma senin Suriye'deki varlığını kabul ettirecek bir takım dayatmalarda bulunuyor. Razı mısınız? Razısınız. Razı mısınız? İki tarafa da soruyorlar. Razılar. Çünkü bir kere emperyalizmle işbirliği yapıp oraya yaslandığınız anda, hani Demirtaş'ın bir sözü var, krala yaslanmayın düşersiniz. E kral sadece Demirtaş'ın söylediği anlamda Türkiye'deki siyasi iktidar değil. Kral emperyalizm, kral uluslararası sistem. Krala, eğer kral A B D ise, uluslararası sistemse, ister Türk olarak yaslan, ister Kürt olarak yaslan, hiçbir önemi yok. Düşersin. Bugün düşmezsen yarın düşersin. Türkiye'yi düşürdüler. Bağımsızlığını düşürdüler, ulusal haklarını, egemenliğini düşürdüler, devletçi kalkınmacı politikalarını düşürdüler, eşit yurttaşlığını düşürdüler. Yarın seni de düşürür. Hiçbir önemi yok bunun. Şimdi, bu nedenle de dolayısıyla da meseleyi bir an önce işte iki tarafın yaptığı gibi Lozan-Sevr tartışması, Türkiye Cumhuriyeti'nin varlık nedeni, ya Türkiye Cumhuriyeti'nin sınıfsal karakterini teslim etmekle Türkiye Cumhuriyeti'nin ortaya çıktığı konjonktürün tarihsel olarak haklı bir konjonktür olduğunu iddia etmek ayrı şeyler. İlkine karşı olursun sonuna kadar. İkinciyi tartışmaya açtığın anda bu topraklarda yaşamamıza dair bir irade kalmaz. Neyi konuşacağız o zaman? Ki zaten bence P K K'nın da Öcalan'ın da esas meselesi Lozan ya da yirmi dört Anayasası değil.
Tartışma tam olarak oradan kurulmuyor. Buna dair bir takım açıklamalar olsa da tartışmayı oradan kurmuyor. Ama şöyle bir şey var. Lozan ve bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası Kürt siyaseti açısından bir yerde hesaplaşılması gereken bir yer ama onu pragmatizmleriyle belirlerler. Ama varoluşsal olarak bakıldığında Türkiye gericiliğinin düşman olarak gördüğü iki tarihsel hadise. Yani Kadir Mısıroğlu'lar, Necip Fazıl'lar, bu kuşağı yetiştiren Necmettin Erbakanlar yıllar boyunca bize Lozan hezimeti diye bir hikaye anlattılar.
Ha, şimdi oraya gelmek istedim. Onu oradan aç istersen. Çünkü yani şimdi Cumhuriyet'in kuruluş sürecine ilişkin bir dizi vurgu yapmak bir yerden sonra tarihsel bir yere gönderme yapma anlamına gelir ki güncelde çok anlam taşımaz. Güncelde geleceğe ilişkin bir perspektif bir yerden sonra anlam taşımaya başlar. Bu metinleri, bu metinde yer alan kimi ibareleri belki buradan okumak gerekiyor. Çünkü yani bin dokuz yüz yirmi bir yirmi dört Anayasası kıyası, Lozan var mıydı yok muydu kaldı ki yani işte biraz önce de bahsettik. Lozan Kürtlere ilişkin herhangi bir yasak, Kürtlere ilişkin herhangi bir engel vesaire teşkil eden hiçbir metin taşımadı. Neyi taşıdı? Bölgenin ulus devletler çapında bir arada kalmasını sağlayan bir noktaya oturdu. İtiraz edilirse buradan edilir. Yani Lozan'a itirazı buradan edersiniz. Yoksa onun dışında Kürtlere ilişkin hiçbir engelleyici, önleyici hüküm yoktu. Aksine biraz önce söylediğim gibi Kürtçenin kullanılmasına ilişkin bir zemin de var idi Lozan'da. Ama bugün geldiğimiz yerde metnin devamına da baktığımızda ve öncül kısmını da okuduğumuzda, yani Öcalan'ın geçmiş yıllarda yaptığı açıklamalar, A K P M H P'nin yaptığı açıklamalar, bunların bu çerçeveye ele baktığımızda daha bütünlüklü bir yapı da ortaya çıkıyormuş gibi gözüküyor. Yani bu iki yapı, yani hem devlet, hükümet, A K P, M H P, hem Kandil, Öcalan, P K K ne dersek diyelim bu toplama. İkisi de birbirine geleceğe ilişkin bir ortaklığa nerede varabiliriz diyor ve bir yerde buluştuklarını sanki biz bu metinde hissediyoruz. Yani metinde A K P ve M H P'nin bir sözü yok belki ama onların da bir siyaset geçmişi, birikimi ve söylem bütünü var. Orada da şunu görüyoruz. Biz burada bir İslamize edilmiş bir Orta Doğu, bir bölge ve bu bölge üzerinden bir ittifak ve bu ittifakın genişlemesi ne üzerine kurgulu bir alt metin okuyoruz sanki. Belki bir miktar da buraya bakmak gerekiyor. Yani çünkü bu iş, yani şimdi bizim Kürt bölgesi dediğimiz bölge tek bir ülkeden, Türkiye'den ibaret değil. Bu işin bir yanında artık El-Kaide'nin iktidarda olduğu bir Suriye var.
Bir diğer tarafta Irak var. Bir diğer tarafta önümüzde başka bir tartışmanın konusu haline gelecek olan İran olacak. Dörtlü bir parçadan bahsediyoruz nihayetinde.
Evet, yani eğer ortaklaşma bunun üzerine kurulacaksa, yani Lozan'ın, Cumhuriyet'in öncesine dönelim. Biz Cumhuriyet'ten önce aslında yüzlerce, binlerce yıl bu topraklarda ortak bir şekilde yaşamıştık deniliyorsa buradan hiçbir şey çıkmaz. Cumhuriyet öncesinde elbette ki bu topraklarda ortak olarak yaşarsınız. Çünkü bu topraklarda Cumhuriyet öncesinde Ermenisi de, Rumu da, Yahudisi de, Lazı da, Çerkezi de, Kürdü de, Türkü de ortak olarak yaşıyordu. Ama bu cumhur, tek başına Cumhuriyet'le ilgili bir problem değil. yirminci yüzyılın hemen öncesinde, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında milliyetçilik diye bir akım ortaya çıktı ve imparatorluklar dağıldı. Her bir ulus, daha doğrusu her bir etnik grup kendisinin ulus olduğuna inanmaya başladı ve milliyetçilik akımı dedi ki her bir ulusun kendi devleti olması lazım. Burada tek başına Cumhuriyet'in falan suçu yok. Bu modernitenin bir meselesi. Modernite sürecinde Fransız devriminin ardından etnisiteler uluslara dönüşmeye başladı. Ulusçuluk dediğimiz, milliyetçilik dediğimiz ideoloji her bir ulusun kendi devleti olması gerekir dedi. Ve o noktadan itibaren kolektif bir kimlik olarak milliyetçilik ön plana çıktığı için herkes kendi ulus devletini kurdu. Burada bir talihsizlik, Kürtler adına bir talihsizlik olarak Kürtler kendi ulus devletlerini kuramadılar. Temel meselelerden biri. Bugün hala yaşadığımız temel sorunun gerisinde bu var. Ama bunu tek başına cumhuriyete izafe etmek, tek başına bunun gerisinde cumhuriyet vardır demek ya da işte Lozan'la yirmi dört Anayasası'yla bu işleri buradan okumaya çalışmak bugün kimseye bir fayda getirmez. Birincisi, Türkiye'de şu an zaten Kemalizm iktidar değil. Resmi ideoloji dağılalı yıllar olmuş. Bir grup liberal sol Kürtçünün anlamadığı ya da anlamazdan geldiği şekilde. Öte yandan biz yüz yıl sonra bu ülkenin uluslararası hukuk açısından tanındığı metni kendi içimizde tartışmaya başlarsak Kürt sorununu çözeceğiz diye bu bayağı bir harakiri olur, bir intihar anlamına gelir. Artık uluslararası ölçekte tartışılan bir mesele değil Lozan. Hiçbir emperyalist devlet şu Lozan'ı tekrar tartışmaya açın diyemiyor. O iş bitmiş. Biz kendi içimizde bu ülkede ortak vatanda birlikte yaşayacaksak niye Lozan'ı sırf Kürtler, Kürt sorunu oradan miladı orası diye tartışalım?
Bunu tartışabileceğimiz başka bir zemin var. Türkiye'de şu an Kürt sorunun çözümüne dair on maddelik, on beş maddelik bir yasal düzenlemeyi meclise getirirsiniz. İç hukuk kapsamında eğer gerçekten istiyorsanız ve bu mesele çözülür. Bunu niye uluslararası düzleme tahvil edelim? Niye Lozan'ı revizyona açalım? Lozan orada duracak. Türkiye Cumhuriyeti tarihsel bir varlık olarak orada duracak. Bak, sınıfsal karakterinden bahsetmiyorum. Sınıfsal karakterini eleştireceğiz. Onu dönüştürmeye çalışacağız. Türkiye'de bir sosyalist cumhuriyet ilan etmek, sosyalist cumhuriyet mücadelesi vermek hepimizin boynunun borcu. Bu ayrı bir şey. Ama sen daha baştan Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu gayrimeşru ilan edersen, sadece Kürt siyaset için söylemiyorum. Onların peşinden giden bir e, kendine sosyalist diyen bir akıl da aynı şeyi söylüyor. Nereye ayağını basacaksın? Tarihsel olarak besleneceğin zemin neresi?
Sadece onlar değil ki.
Hangi coğrafyada devrim mücadelesi vereceksin? Bu mümkün değil. Bunu biz tartışmaya açtırmamak durumundayız. Emperyalizmin müdahalesini engellemek adına uluslararası sistemin bu coğrafya üzerinde kurduğu oyunların derinleşmesini durdurmak adına bunu yapmayacağız. Kürt sorunu çözmek istiyor muyuz? Çözeceğiz. Kürt sorunu var mı? Var. Kürtler var mı? Var. Bunlar tartışma dışı zaten. Ama bu coğrafya eğer sadece Türklerin değil aynı zamanda Kürtlerin de vatanıysa o vatanın meşruiyetini, o vatanın uluslararası hukuk açısından meşruiyetini tartıştırabilecek bir durumda değiliz. Lozan tartışması bugün dediğim gibi ne Kürt'e bir fayda sağlar ne Türk'e bir fayda sağlar. Çözüm sürecini bunun üzerine kurarsanız işte bir taraf çıkıyor diyor ki bunlar Sevr istiyor. Değil arkadaş, bu ülkedeki Kürtler Sevr falan istemiyor bu arada. Bunu da söyleyeyim. Ama öte yandan siz de çıkar ben Lozan'ı tartışmaya açıyorum derseniz diğer tarafın bütün hezeyanlarını, paranoyalarını meşru hale getirirsiniz. Bu nedenle de bu meselenin Lozan Sevr tartışmasına sıkıştırılmaması, bir an önce eşit yurttaşlık, ortak vatan, bir arada birlikte yaşama, bunlar üzerine kurulup ve bunların da ötesine geçecek bir şekilde Türk ve Kürt emekçisinin birleşik mücadele ekseninde nasıl bir araya geleceği, etnik kimliklerini muhafaza ederek sınıf üst kimliğinde, sürekli üst kimlik tartışması var ya, sınıf üst kimliğinde nasıl buluşabileceklerine dair bir projeksiyona, bir gelecek tasavvuruna ihtiyacımız var. Yoksa bu iş şuraya doğru gidiyor. İçeride Aylardır anlattığım hikaye Erdoğan'a ömrü vefa edene kadar o koltukta oturma izni, senin de aylardır ifade ettiğin üzere Türklerle Kürtlerin alavere dalavere ile İran üzerine salınması hikayesi, Trumpçılık, İngilizcilik bağlamında, İsrail'in güvenliği bağlamında.